Herkese merhaba, ben Gizem Gökdemir. Bugün sizlere on dakikalık iç bacaklarımızı eriteceğimiz bir egzersiz serisi hazırladım. Hazır olduğunda matını ser ve gel başlayalım. Matını ser ve dizlerin üzerine gel. Sağ tarafına doğru hafifçe devril. Sağ avuç için yerde, sağ dizini de yere doğru bırakmanı istiyorum. Dizinde herhangi bir rahatsızlık varsa ve dizin acıyorsa altına havlu ya da küçük bir battaniye de yerleştirebilirsin. Omzunun altında el bileğin. Sol dizde kaldır yukarı, sol bacağım yere değmiyor. Nefes alırken yükselt, nefes ver karşıya doğru tekme at. Dizi kır, tekrar yere doğru bırak. Yükselt, karşıyı tekmele, dizi kır, gel. Sağ dizine yaklaştır, yükselt ve yukarı tekme at. Böyle on tane yapacağız. Ve şimdi saymaya başlıyorum. bir, devam, iki, nefes ver, tekme, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Bırak. Kalçanı yere doğru bırakıp dirseğin üzerine gel. Sol ayak tabanım yerde, sağ bacağım yukarıda, yukarıya doğru tekme atacağım. Parmak uçların tavana doğru bakıyor. Flex'te. Bacak arkasında küçük bir kasılma hissedebilirsin. Aynı zamanda karnında da güzel bir çalışma olacaktır. Al derin nefesini. Ve nefes verirken yukarıya doğru tekmeyi gönder. Ve on tane de bunu yapacağız. beş tane. Son dört. Devam. üç, iki ve bırak. Sağ tarafla hala da devam ediyorum. Sol ayak tabanı sağ bacağın içine al. Sol parmak uçların sağ parmak uçların karşıda olsun. Eğer kramp girmiyorsa, bacağına kramp giriyorsa da ayağını rahat bir şekilde de bırakabilirsin. Derin nefesini al. Nefes verirken sağ bacağı yükselt yukarı. Daire çiz burada. Nefes alıp vermeyi de unutma. Bir de ters daire çiz. Sanki baş parmağında bir kalem var ve onunla karşıya küçük bir daire çiziyorsun. Ve bırak, sol tarafına dön. Öncelikle sol avuç içim yerde, omzumun altında bileğim, sol dizde yere doğru bıraktım. Sağ dizim kırık, karşıya doğru tekme atıyorum. Dizi kır ve sol dizine yaklaştır. Gönder.
Ve son kez tekmele. Kalçayı yere bırak, dirseğin üzerine gelebilirsin. Sağ ayak tabanın yerde, sol bacağı hafifçe yukarıya doğru yükselt. Kalçanı yere bırak burada. Son beş. Sol bacak düz, sağ ayak tabanını sol bacağın üzerine getirip yanına yerleştir. Parmak uçlarım karşıda. Sol bacağımı yukarı yükseltip daire çiziyorum karşıya. Karnı da olabildiğince sıkabilirsin burada. Bacaklar zaten çok güzel çalışıyor. Aynı zamanda karnın da aktif olsun. Ve gel şimdi tam tersi daireni çizmeye başla. Ayağa kalkarak devam ediyoruz. Omuz genişliğinden birazcık daha geniş bir açıyla bacaklarını iki yana doğru aç. Ayak parmaklarını çapraz bir şekilde karşıya doğru çevir. Sanki büyük bir V çiziyormuşsun gibi düşün. Leğen kemiğin, diz kapağın, bileğin ve parmakların aynı hizayı koruyacak. Derin nefesini al. Burada ellerini beline yerleştir. Nefes verirken kalça geride, dizleri kır. Dizlerin ayak parmaklarını geçmiyor. Nefes ver, yüksel. Al nefesini. Nefes ver, kalça geride, dizleri kır ve yüksel. Şimdi iki. on tane yapacağız. iki set yapacağız bunu. Hiç bırakma, devam et. Ve son kez. Yüksel. Eğer bacakların ağrıdıysa yavaşça sallayabilirsin. Açını bir kontrol et. Ayak parmaklarını çapraz bir şekilde büyük bir V çiziyorsun. Çevirip kalça geride, dizleri kır ve yüksel. Ve son kez beş nefes kal. Nefesini hızlandır.
Hızlandırma. Ve yavaşça yükselt. Bacaklarını salla, bir rahatlasınlar. Tekrar açını koru. Derin nefesini al, kalça geride, dizleri kır. Sağ parmak ucuna gel, topuğu kaldır yerden. Bırak, sol parmak ucuna gel. Topuğunu yere bırakıp yüksel. Kalçayı geriye al, dizleri kır. Sağ parmak ucuna gel, topuğun havada. Bırak, sol parmak ucuna gel ve yüksel. Haydi üçüncü. Dört. Beş. Son beş tane. Son dört. Üç. Ve son kez yukarıda, aşağıda kalacağım. Bir sağ parmak ucuma geleceğim. Bir sol, sola. Beş tane yapıyorum. Dört. Üç. İki. Ve son kez. Yüksel. İhtiyacın varsa bacaklarını tekrar iki yana doğru salla. Derin nefesini al. Açını kontrol et. Nefes verirken kalça geri, dizleri kır. İki ayak parmak ucuna gel ve düşür, yüksel. Gel, parmak ucu, yüksel. İki, üç. Nefes verirken yukarı. Beş. Son beş tane. Bir iki tane fazla yaptırabilirim. Dört. Üç. Devam. İki. Ve son kez aşağıda kal. Parmak ucuna gelip düşür. Beş tane de bunu yapacağız. Dört. Üç. İki. Ve son kez. Topukları düşür, yüksel. Bacakları bir iki yana doğru salla, rahatlasınlar. Sağ tarafına doğru gel matını. Kalça genişliğini al bu sefer. Ellerini birleştir göğsünde ya da belinde de getirebilirsin. Nasıl rahat hissediyorsan. Sol bacağı at, sol dizi kır, sağ bacak uzun. Gel tekrar sağ bacağın yanına. Nefes ver, uza ve gel tekrar. Üç. Çok konuştuğuma nefes nefese kaldığım için konuşmayarak devam edeceğim ve on tane bunu yapacağız. Fazlası olsun ama eksiği olmasın sayıların. Haydi son beş tane. Ve son kez. Gel. Şimdi diğer tarafa geliyorum. Yani sol tarafına. Al nefesini, nefes ver. Sağ bacağı gönder, dizi kır ve gel tekrar geriye.
Son üç tane. Ve son kez. Gel şimdi bacakları tekrar salla. Dizinde herhangi bir ağrı olmasın. Oturur pozisyona gel. Şöyle kalça kemiklerinin üzerine otur. Karnı ileri doğru al. Kollar ileride omuz hizasında. Nefes verirken ileriye doğru uza. Bacaklara doğru katlan. Ayak parmakların tavanı izlesin. Nefes verirken başını dizine doğru yaklaştırmaya çalış. Nefesini al, yüksel. Eller dizde. Nefes ver, ellerini ileriye doğru uzat. Karnını üst bacaklarına bırak. Ve başının tepesi karşıya doğru uzasın. Nefesini sakince boşalt burada. Bacak arkasındaki kasın uzadığını hisset. Nefesini alırken yavaşça yüksel. Ve bacaklarını iki yana doğru aç. Açabildiğin kadar. Esneme yapmadan hiçbir çalışmayı da bitirme. Bacaklarındaki kaslar kısalmasın. Önemli olan kaslarımızı kısaltmamız değil, olabildiğince o kasları hem kuvvetlendirmek, güçlendirmek, aynı zamanda esnetmemiz de gerekiyor. Eller dizde, ellerinle bileklerine doğru ilerle. Karnın sanki matına değecekmiş gibi öne doğru bırak. Sırtı yuvarlamadan omurgan düz. Gidebildiğin yere kadar. Burada bedenini de keşfedebilirsin. Herhangi bir zorlama olmadan. Her nefes verişte ellerle bacakları iki yana doğru it. Karnını öne doğru bırakmaya çalış. Dilersen dirseklerin üstüne gelebilirsin ya da ellerin üzerinde de kalabilirsin. Burada hissedeceğiniz nokta iç bacaklarınızdaki kasın uzadığını hissetmeniz gerekiyor. Herhangi bir acı ya da tiz bir ağrı girmeyecek. Çok zorlandığında biraz daha bacak arasını kapatabilirsin, birbirine yaklaştırabilirsin. İki nefes daha kalalım. Ayak parmaklarında tavana doğru baksın. Hiç düşürme. Esnemelerde ne kadar uzun süre kalırsanız o kadar çok uzun bir esnemeyi de sağlar. Esnemelerinizi kısa tutmayın. Bütün egzersizlerin sonuna bir on dakika koyabilirsiniz.
Her nefeste ellerinle biraz daha ileriye doğru git. Nefesini alırken ellerinle bedenine doğru gelerek omurganı aşağıdan yukarıya doğru yuvarla. Ellerle dizlerin arkasından yakala, ayak tabanlarını birleştir. Ayak tabanlarını birbirini iterken dizler de yere doğru uzamaya devam etsin. Nefesini alırken yüksel, bacakları kapatıp dilersen bağdaş pozisyonuna gelebilirsin. Bu egzersizi her gün on dakika ya da diğer pilates egzersizlerin arasına da yerleştirerek devam edebilirsin çalışmaya. Herhangi bir soru ya da e, bana eklemek istediğiniz video ile alakalı görüşlerinizi yorum da yapabilirsiniz. Ya da Instagram sayfasından da bana ayrıyetten de yazabilirsiniz. Hepinize şifa olsun.